Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'ün Hadsiz projesinden olan yepyeni fotoğraflarını sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, Hadsiz projesinin yeni sayısından işte Atagül'ün kareleri çekildi ve ben de onları sizlere sunmaktayım. Umarım memnun kalırsınız. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.